Orada! Yukarıda!
Şu an katil elini kolunu sallayarak dışarıda dolaşıyor.
Bütün teşkilatı seferber ettik.
Yetmez. Sayın Vali şu senin eski dostunu da görevlendirmeni rica etti.
Ne? Dervişi mi?
Olay yeri inceleme uzmanı.
Galip Bey işinin ehlidir.
Boyu bir doksandan uzun iki adamın iki gün içerisinde iki tasarlanmış cinayeti işleme olasılığını biliyor musunuz?
iki çarpı iki çarpı iki yüzde sekiz.
O biraz şey mi?
Derviş! Buraya getirip kaza süsü vermişler. Çocuk başka yerde öldürülmüş.
Nerede olduğunu söyledi. Bari tam olsun her şey.
Balta Limanı kavşağında.
Medyum musun, mobese misin? Nereden uyduruyorsun bunları?